Ramiz, ha gayret. Alt tarafı bir elimi sıkacaksın yine. Ha?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? İşte böyle.
Ama bize... Sen de böyle konuşmadık biliyorum.
Yalan söyledin. Konuştuğumuz gibi yapmadın planı.
Sen de. Ama Ali'yi istiyordun. Al sana Ali.
Gel.
Ramiz ne yaptın sen? İşi mahvettin.
Tamam kardeş, tamam. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Hem de kaç kere. Seninki ilk mi olacak?
Kardeş, o öyle bir baktır ha. Yanlış kaynamasın. Hadi.